Teşekkür ederim. Sana da teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Biraz önce de söyledim.
Evet.
Zaten yurt içi ve yurt dışında bilen insanların tamamı izinlerini ve gelişlerini festivalin tarihine ayarlıyorlar.
Evet başkanım.
Sizin de Barış TV kanalı ile reklamınızı yaptığınız için de teşekkür ederim. Arada bir de hatırlatın. 28-29 Temmuz'da tüm dostları, tüm yurt içi ve yurt dışındaki tüm dostları festivale davet ediyoruz.
Temmuz. Evet. Tamam başkanım.
İyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz bağlandığın için, bize sahip çıktığınız için. Seni yürekten kutluyor ve yanaklarından öpüyorum. İyi akşamlar. Selamlar bütün oradaki dostlara. Barış Belediyesi, Nurhak'taki bütün canlara, Barış Belediyesi'nde bütün canlara sevgiler, saygılar başkanım. Teşekkür ederiz. Ne güzel, ne güzel. Mesajlarımız var ama Ali Sezer'den bir türkü dinleyelim. Gahi saz, gahi söz yaparız değil mi kurbanım?
Ali Sezer'den bir playback okuyalım mı?
Hadi playback olsun.
Atilla Meriç hocamıza da teşekkür ediyorum.
Tabii senin yeni kasetinden ya da yeni şimdiki adıyla ne diyorlar ona?
Bu CD'mi yönetti. Heh. Yeni CD'm.
CD olsun.
Çirkin Geceye Benzer Seveceğim adlı CD'mden Erenlerin Divanı diyoruz.
Tamam. Tamam.
Atilla Meriç hocama da teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ediyorum.
Yönetmenlik yaptı CD'me.
Yüreğine sağlık. Teşekkür ederiz.
Serdar Erken'e de saygılar.
Evet.
Evet.
Erenlerin divanına kamil olmadan varılmaz. Erenlerin divanına kamil olmadan varılmaz. Yolumuz öyle bir yol ki gelip giren hor görülmez. Yolumuz öyle bir yol ki gelip giren hor görülmez.
Biz pirden umarız medet, neslimiz vakidir elbet. Biz pirden umarız medet, neslimiz vakidir elbet. Böyledir bizde her adet, harama hiç el sürülmez. Böyledir bizde her adet, harama hiç el sürülmez. Alimlerden gelmez zarar, budur kıldığımız karar. Alimlerden gelmez zarar, budur kıldığımız karar. Bunu böyle bilin canlar, cahillere sır verilmez. Bunu böyle bilin dostlar, cahillere sır verilmez. Ali Sezer gel dergaha, erenler kalkar semaha. Ali Sezer gel dergaha, erenler kalkar Semaha. Niyazımız ulu şaha, hak diyen diller yorulmaz. Niyazımız ulu şaha, dost diyen diller yorulmaz.
Çok teşekkür ederiz.
Diline sağlık Ali abi.
Eyvallah Ali'cim.
Nasıl canlar, CD'mi beğendiniz mi?
Çok güzel.
Mükemmel, mükemmel.
Çok güzel.
Yani
Ali'm, bütün eserler sana mı ait genelde?
söz müzikler hepsi hemen hemen benim. Bir tane söz Mahmut Erdal'ın, onu rahmetle saygıyla anıyorum.
Rahmetle ve saygıyla analım.
İsyan eder.
Evet.
Söz Mahmut Erdal'ın, müzik benim. Bir tane Aşık Meftuni'nin, gerisi de benim.
Evet, tamam. Reklamlarımız var. Reklamlardan sonra devam edeceğiz. Evet sevgili canlar. Ali'nin sırrına ereyim dersen, Mürşid kamile varın erenler. Ali'nin sırrına ereyim dersen, Mürşid kamile varın erenler. Gönül Kabe'sine varayım dersen, ol bahri ummandır dalın erenler. Ol bahri ummana dalın erenler. Gürün acıdır sırrı sırrullah, Muhammed Ali'dir ol kelamullah. Biz bu sırra erdik elhamdülillah. Yüzler kapısına sürün erenler. Ali bilesin hem kıblegâhtır, tavaf eylemeye hem Beytullah'tır. Ali insanlığa hem dört kitaptır. Bu ilmin sırrına eren erenler.
Elesti bezminden odur var olan, hakla hakikatte bize yar olan. Elesti bezminden odur var olan, hakla hakikatte bize yar olan. Bütün kainatta gizli sır olan, varın kapısına varın erenler, yüzler kapısına sürün erenler. Esrarı bu yolun kemter kuludur, yükü ilim irfan cevher doludur. Ali yolu insanlığın yoludur. Gönülden gönüle girin erenler. Esrarı bu yolun kemter kuludur, yükü ilim irfan cevher doludur. Ali yolu insanlığın yoludur. Gönülden gönüle girin erenler.
Yüreğine sağlık.
Eyvallah pir.
Eyvallah. Ali'nin sırrı böyledir. Bir telefonumuz varmış. Buyursunlar efendim.
Alo.
Nurettin Tunç Mersin'den. Merhaba, hoş geldin Nurettin Tunç. Nasılsın?
Teşekkür ederim. Merhaba, iyi akşamlar.
İyi akşamlar olsun. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Mersin'in sıcak mı Mersin?
Sağ ol. Ya çok sıcak hocam, çok sıcak ya.
Buradan size biraz soğuk rüzgar gönderelim. Buralar serin. Bizler estiriyoruz buralarda. Buyurun.
Çok sıcaktır sayın hocam.
Tabiat doğanın yasalarıdır. Bir şey diyemeyiz. Biz size soğuk hava göndereceğiz. Siz söyleyin isteklerinizi, size gönderelim.
Ya sizin canınızın sağlığını istiyoruz. Sizin o programlarınız bizi gerçekten canlandırıyor, bizi heyecanlandırıyor, bizi duygulandırıyorsunuz.
Sağ ol Nurettin'im. Sağ ol. Çok teşekkür ederiz.
Tüm dostlara, oradaki gelen arkadaşlara hepsine mutluluklar diliyoruz, başarılar diliyoruz.
Sağ ol, sağ olun, sağ olun. Biz
Sizlere ömür boyu, ömür boyu, ömür boyu, ömür boyu ne bileyim yolunuz açık olsun diyoruz.
sağ olun, sağ olun. Sizlerle açık olacak. Sizle hep beraber olacak. Sizler bizleri yaşatıyorsunuz.
İnşallah sıradaki parçayı tüm dostlara, tüm canlara armağan etmek istiyorum.
Sizler yaşatacaksınız. Ederiz tabii ki. Teşekkür ederiz.
En güzel akşamlar sizlerin olsun.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar, sağ olun.
Teşekkür ederiz Nurettin Tunç. Teşekkürler. Mersin'e sevgiler, saygılar.
İsteklerimiz çok. Mesajlarımız da var ama bir Yadigar bacımızdan bir tane canlı dinleyeceğiz değil mi?
Ne güzel. <clears throat> Canlı Ozan Esrari.
Bir canlı dinleyelim, sonra mesajlarımıza dönelim. Gahi saz, gahi söz diyoruz ya. Bir güzel deyiş okuyalım.
Gezer bacımızın bağlamasıyla ben bağlamamı getiremedim ve Ozan Esrari'nin Adalet Kılıcı'nı okumak istiyorum.
Oo, çok güzel. Yüreğine buyurun, yüreğine sağlık.
Beraber çalalım mı? Güzel dost.
Akorlarımız tutar mı bilmiyorum.
Akort aynı. Aynı. Tamam.
Ben kendi kendime yaparsam daha şey olur hocam.
Kendisi çalsın söylesin. He. Tamam Ali. Tamam buyurun.
Size arzu halım vardır, benim halım zor güzel dost. Tecannan mıdır nedendir kem talihim var güzel dost. Tecannan mıdır nedendir kem talihim var güzel dost. Düşmüşüm bir zalim yara, özü kara yüzü kara. Ben sefil garip bu hala, budala de dur güzel dost. Ben sefil garip bu hala, budala de dur güzel dost.